Profesör Doktor Kemalettin Aydın açıkladı. Sırası gelmesine rağmen koronavirüs aşısı yaptırmaya direnenler var. Aydın herkesi uyardı. Aşının tek çözüm olduğunu söyledi.
Aşıya direnmeyi çok e, sağlıklı bir temele oturtamıyorum.
altmış beş yaş üstü olan ve sırası gelen ancak aşı yaptırmak istemeyenler var.
Aşı yaptırmayan insanların e, önemli bir oranda ileri yaşta ölümcül olduğunu, aşı yaptıranların da e, ağır ve ciddi hastalık geçirmeyi yüzde yüz engellediğini de e, paylaşmamız gerekiyor.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Kemalettin Aydın, vakaların çok, ağır hastaların az olduğunu dile getirdi. Bunu aşılamanın bir sonucu olarak yorumladı ve bu tabloya rağmen altmış beş yaş ve üstünün aşı yaptırmaktan çekindiğini söyledi.
Ama bu tabloya rağmen devletin ücretsiz olarak evinde dahi gidip altmış beş yaşın üzerinde aşı yaptığı bir yerde aşıya karşı yaptırmayan büyük şehirlerde belirli bir sayının olduğunu biliyorum.
Profesör Doktor Kemalettin Aydın'a göre aşıya direnenler özellikle İstanbul'da öne çıkıyor.
Örneğin İstanbul'da belirli bir oranda altmış beş yaşın üstünde devlet aradığı halde e, aşıyı direnen insanlar var. Geçtiğimiz günlerde de İstanbul e, Valisi Sayın Yerlikaya'nın bir teyzeyi, yaşlı teyzeyi evinde ziyaret ederek aşı yaptığını gördük, biliyoruz. Böyle olunca da bu kesime özellikle aşıyı yaptırmayan da yaşlı teyzelerimiz, annelerimizin olduğunu rakamsal olarak biliyoruz.
Rahatlama için tarih de verdi Profesör Doktor Kemalettin Aydın. Hazirana doğru sürü bağışıklığı yüzde elli olacak dedi.
Mutant suşun da bir hızma yay-, hızlı yayılmasından bahsediyorsak önümüzdeki bir iki ay içerisinde hakim suş olabileceğini, daha çok insanın virüsle karşılaşabileceğini ve sürü bağışıklığı dediğimiz hastalığı geçirerek bağışık olma oranı Türkiye'de tahmin ediyorum Hazirana doğru birçok ilimizde, metropollerde yüzde ellinin üzerinde olacağını, o da salgının yayılım hızını, hızını önemli bir oranda düşürme ihtimali söz konusu.